Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere Binance hesabımızın referans kimlik numarasını nasıl alabiliriz? Yani Binance Global hesabımızın referans kodunu nasıl öğrenebiliriz? Bunu adım adım uygulamalı şekilde göstereceğim. Kafanızda hiçbir soru işareti bırakmayacağım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki yeni Binance hesabı açan birinden referans kimlik numarası istenir. Ancak referans kimlik numarasını sadece daha önce Binance hesabı açan biri verebilir. Ben şimdi sizlere kendi referans kimlik numaramı göstereceğim. Gösterirken de referans kimlik numaranızı nasıl öğrenebileceğinizi göstermiş olacağım. Öncelikle arkadaşlar referans kimlik numarasını alabilmek için Binance hesabımıza giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan hemen sonra bakın sol üst köşede sarı bir işaretimiz var. Sol üst köşedeki sarı işarete basıyoruz. Bastıktan sonra bakın burada kırmızı ok ile gösterdiğim yerde referans seçeneğimiz var. Buradaki referans seçeneğine basıyoruz. Bastıktan sonra bakın arkadaşlar burada sağ üst köşede standart referans seçeneğimiz var. Sağ üst köşedeki standart referansa bastığımızda bizim referans kimlik numaramız burada gözüküyor. Bakın aşağı indiğimde burada ortada referans kimliği yazan yerin karşısında benim referans kimliğim yazıyor. Arkadaşlar benim referans kimlik numaramı kullanarak Binance hesabı açarsanız Binance'da yaptığınız alım satım işlemlerinde ömür boyunca daha az komisyon ödersiniz. Bakın referans kimlik numaram yetmiş yedi altmış dört yetmiş yirmi dört. Bu referans kimlik numarasını gönül rahatlığıyla kullanarak Binance hesabı açabilirsiniz. Sizlere her şeyi adım adım gösterdim. Bir beğeni atarsanız çok mutlu olurum. Hepinize iyi günler.